Herkese merhaba. Bitirmem gereken föylerle ilgili bilgi vermek için açtım videoyu ve bir sürü föy vardı bitirmem gereken. Çoğu bitti. Zaten iki gün oldu ve iki günde biteceğini düşünüyordum. Yani şöyle göstereyim. Bir kısmı kaldı ama bitmesi yani böyle kesin bitmesi gerekenler bitti zaten. Mesela bunların <laughs> hepsi bitti. Çok zor oldu çünkü bir de bunları yaptıktan sonra şöyle bir uygulama var. E, testleri çözüp bir de böyle okutuyoruz optik. Onun için daha zor oluyor yani yapmak yetmiyor, bir de onları okutmak gerekiyor. Onun için bunları okuttum da yani. Ayarlamak da zor oluyor. Hangisi okundu okumadı karışıyor bir de. Her neyse şimdi bunlar bitti. Ee, şunlar da bitti. Şöyle bakıldığı zaman bayağısı bitti yani. Bu ya kurtuldum gibi bir şey oldu. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü çok uzun bir süredir bunlar birikiyordu ve hani çoğu e, full boş olmayanlar vardı içinde. Biraz yapılı falan. Ama hani bir türlü bitirip kaldıramamıştım. Onun dışında e, not çıkardım fizikten. Ya fizik birazcık sona kaldı da onun için çok az oldu. E, ve bunlar kaldı. Bunlar da yine fazla ama bunlar e, bitmesi zorunlu değildi sonuç olarak. <laughs> Ben yine de bitirmek istemiştim. E, bunları da hafta içinde bitirmeye çalışacağım. Fizikten de not çıkartmaya devam edeceğim ve e, biz T Y T fizikte bayağı ilerledik. E, notlar bitince buradan çözmeye geçeceğim. E, zaten yeni almıştım kitabı. Onun için birazını çözmüştüm. Sadece ilk üniteyi. Ve biz bayağı işledik buradan. E, mesela ilk üç bölüm bitti. Onun dışında altı bitti. yedi bitti. sekiz ve dokuzu da yaptık. Sadece beşi yapmadık, bir de dörde. Bu şekilde bunları da bitirip not olarak kitapları, kitaptan da temizlemeyi düşünüyorum. Ve şu an hastayım ve çok berbat bir şey. Daha kış ayına girmedik ve sonbaharda üçüncü grip oluşum. Ya neyse ki böyle halsizlik şeklinde geçmiyor ve e, ders çalışmamı etkilemiyor. Yani bu yanından bakınca iyi bir şey. Ama sonbaharda üçüncü kez grip olmak çok garip. Şimdi her neyse bunlardan e, anlamadıklarımı da soracağım. Şu, şu kısımda zaten her föyden biraz biraz mevcut anlamadıklarım. Onları da bugün sorup hepsini kaldıracağım artık. <laughs> Ve bir daha da biriktirmeyi düşünmüyorum gerçekten. Ya birazcık kitaplar geç ulaştı, bir şeyler oldu derken birikti. Ben de yapmadım falan. E, o konulara girmiyorum. Her neyse bu şekilde işte bir Kasım çalışmam buydu. Ve ben kaç saat çalıştığımı süre olarak tutmuyordum. Neden bilmiyorum <laughs> gerçekten. Geçen sene e, full her gün dakikası dakikasına yazıyordum, not alıyordum ve çok geliştiriyor bence insanı. Hani bazıları neden tutayım ki falan diye düşünüyor ama bence öyle değil, tutulması gerekiyor. Ben de e, artık bugünden itibaren tutmayı düşünüyorum. Bu şekilde yani süre gerçekten önemli. Evet, herkese iyi çalışmalar o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim.